Merhaba, bu videoda Konya Kağıt halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. on sekiz on dokuz Kasım talep toplama tarihleri. Bir lot altı doksan beşten satılacak. İskonto oranı yüzde yirmi bir. Toplam yirmi altı milyon lot halka arz edilecek. Arz sonrası halka açıklık oranı yüzde yirmi. Konka borsa kodu ile ana pazarda işlem görecek. Dağıtım türü oransal. Katılacağımız banka ve aracı kurumların listesi ekranda, kontrol edersiniz. Bankaların halka arz menülerinden talep girebiliyoruz. T bir, T iki bakiyeler kabul edilmiyor. Teminat ve blokeli talep yapabiliriz. yirmi altı milyon lotun yüzde otuzu bireysel ve bin lot altı talep yapanlara, yüzde otuzu yüksek başvuru yapan bireysele, yani bin bir lot ve üzerine, yüzde otuz üçü yurt içi kurumsala, yüzde onu yurt dışı kurumsala dağıtılacak. Bizi ilgilendiren kısım yedi milyon sekiz yüz bin lotluk ilk grup veya ikinci grup. Geçmiş benzer halka arzların hepsinde bin lot ve altı talepler daha çok lot verdi. Tekrarlıyorum, bin lot ve altı. Tabii ki geçmişte oldu diye her halka arzda aynısı olacak değil. Yine de bin lot altına daha çok şans verebiliriz. Talep yaparken dikkat edelim. Sadece bir gruptan katılabiliyoruz. Yani hem bin lot altı hem üstüne talep girersek düşük miktarlı talep iptal edilecek. bin lot altı grubu mavi işaretledim, yıldız koydum, karışmasın. İlk beş gün tavan listesi ekranda. Bakarsınız. Halka arz ortak satışı şeklinde olacak. Doğrudan şirkete para gelmeyecek. Ama şirketin zaten bir ortağı var, Bera Holding. Bera Holding bu gelirle Konya Kağıdı olan borcunu ödeyecekmiş. Şirket tahsil edeceği bu parayı ilk genel kurulda kabul edeceği kar payı dağıtımında kullanacakmış. Temettü miktarı dağıtılabilir karın en az yüzde yirmisi olabilirmiş. yüz seksen gün bedelli sermaye artırımı yapılmayacağı ve bir sene hisse satışı yapılmayacağı yönünde taahhütler verilmiş. Yanlış anlaşılmasın, biz alacağımız hisseleri istediğimiz zaman satabiliyoruz, sorun yok. Fiyat istikrarı otuz gün boyunca uygulanacakmış. Konya Kağıt adı üzerinde kağıt üretiyor ve satıyor. Net satış tablosundan bakarsak, bobin denilen büyük rulo kağıtlar ve fotokopi kağıtları en büyük satış oranlarına sahip ve seneler içerisinde net satışları artmış. Sonrasında ambalaj kutuları yer alıyor ve yine seneler içerisinde satışları artmış. Birkaç risk unsurundan bahsedelim. Kağıt üretiminin ham maddesi olan selülozun tamamı yurt dışından ithal edilmekte ve döviz kurlarındaki artışlar maliyetleri fazlasıyla arttırmakta. Covid etkisinin kağıda olan talebi düşürdüğü görülüyor. Okul ve eğitim kurumlarının kapalı olması nedeniyle kitap defter talebi düşmüştü. Yüz yüze eğitimin tekrar başlaması ile şimdi tekrar toparlanmakta. Fakat genel anlamda teknolojik cihazlar defter ihtiyacını uzun vadede azaltmaya devam edebilir. Ekim iki bin yirmiden bu yana ithal kağıtlara yüzde on vergi uygulanmakta.
Bu verginin kalkması şirketin ithal kağıtlarla rekabetini zorlaştıracaktır. Karlılık olumsuz etkilenebilir denmekte. İhracata bakalım. Öncelikle toplam hasılatın sadece yüzde on ikisi ihraç ediliyor. İhraç edilen ülkelerde de anormal değişimler olmuş. Mesela Amerika'ya iki bin on sekiz, on dokuz ve yirmide hiç ihracat yokken iki bin yirmi birde toplam ihracatın yüzde otuz yedisi Amerika'ya yapılmış. Tam tersi İran iki bin yirmi bir öncesi en büyük ihraç oranına sahipken iki bin yirmi birde ihracatımız sıfırlanmış. Dikkat edelim, İran'a iki bin on dokuzda yüzde seksen beş, iki bin yirmide yüzde otuz yedi ihracatımız varmış. iki bin yirmi birde sıfır. Irak hadi sıfırlanmamış ama dalgalı devam ediyor. Gürcistan yine iki bin yirmide yüzde yirmi altıdan iki bin yirmi birde yüzde üçe düşmüş. Bu tablodan benim gördüğüm ihracatta yerine oturmayan bir şeyler var. Gelir tablosuna geçelim. Ama önce bilançodan çıkardığım birkaç orandan bahsedeyim. Bilançoyu tek tek okumayacağım. Vakit kaybı. Gerekli olanlara değinelim. Cari oran üç nokta yirmi dokuz, yani işletme sermayesi yeterli. Finansal borçların varlıkları oranı yüzde dokuz, piyasa değerine oranı yüzde on. Yani şirketin kredi ve benzeri borçları çok az. F K'yı yaklaşık on bir hesapladım. Nasıl hesapladım? iki bin yirmi bir için tahmin yürüttüm. Ama F K üzerinden bir yorum yapmayacağım. Çünkü bu hisse için F K'nın güvenilir bir oran olmadığını düşünüyorum. Karlılık her an sürprizler yapabilir ve bu oran anormal bir şekilde değişebilir. En altta şirketin karlarına bakalım. Hiç bilmeyen biri şirketin net karının artıyor olduğunu, sadece iki bin yirmi birde biraz azaldığını söyleyecektir. Hatta iki bin yirmide karlılık tavan yapmış diyeceklerdir. İş öyle değil. iki bin yirmide şirket yüz seksen bir milyon yatırım faaliyetlerinden gelir yazmış. Bu nedir? Şirket yatırım amaçlı gayrimenkullerini yeniden değerlemiş ve gelir kalemi olarak yazmış. yüz seksen bir milyonu yazmasaydı net kar yazan yerde yüz yetmiş milyon karı bırakın zarar görünecekti. yüz seksen bir milyonun hemen sağında iki bin yirmi ilk altı aylıkta boş kutu var. İşte bu değerleme kalemi orada yok. Olmaması normal. Buradan şuna ulaşacağım. iki bin yirmi ilk altı ayda bu yeniden değerleme geliri olmadığı halde altmış altı milyon net kar açıklanmışken bu sene ilk altı ayda kırk milyon açıklanabilmiş. Yani bu seneyi şu an için karda bile olsak zararda kapatma ihtimalimiz bulunuyor. Zaten mantıken düşünmek lazım. iki bin yirmide pandemide kağıt tüketiminin azalması gerekirken nasıl rekor kar açıklansın? Tabloda birkaç ilginç kalem daha var ama uzatmaya gerek görmüyorum. Kısa özet şu. Şirketin gelirlerinin stabil olduğunu düşünmüyorum. Halka arza katılalım mı? Katılabiliriz. bin lot ve altında daha çok lot alma ihtimalimiz olduğunu düşünüyorum. Tavan gelirse ne güzel. Gelmezse stop loss yapılabilir. Ben şirketi beğenmedim. Hissem tavan açarsa belki katılırım. Ben katılmayınca daha çok tavan yapıyor, değerlendirebilirsiniz. Hoşça kalın.